İlçesinde park ve bahçelere önem veren, her hafta pazar pazar gezen bir başkan, A takımıyla anılan bir isim. Siyasilerin portrelerinde bu hafta Keçiören Belediye Başkanı, AK Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Turgut Altınok'un hayatını sizler için hazırladık. 1962 doğumlu olan Turgut Altınok, Ankara Balalı. İlk ve orta öğrenimini Keçiören'de tamamlayan Altınok, yüksek öğrenimini uluslararası hukuk alanında yaptı. Siyasi hayatı Ülkü ocaklarında başladı. 22 yaşındayken Milliyetçi Çalışma Partisi Keçiören İlçe Başkanlığı görevini üstlenen Altınok, 12 Eylül darbesinden sonra yani 27 yaşında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreter Yardımcısı oldu. Altınok, partinin kurucu genel başkanı Alparslan Türkeş'in bir dönem genel sekreter yardımcılığını yaptı. Ankara'da Keçiören'le özdeşleşen Altınok, 1994 yerel seçimlerinde Alparslan Türkeş'in isteği üzerine aday oldu ve Keçiören Belediye Başkanı seçildi. Turgut Altınok'un Ankara ve Türkiye'de geniş kesimlerce tanınması da bu döneme denk geliyor. Altınok, Türkeş sonrası MHP'den ayrıldı ve Abdullah Gül'ün isteğiyle Fazilet Partisi'ne geçti. 1999'da Fazilet Partisi'nden yarışa girerek Keçiören Belediye Başkanlığı makamını korudu. Fazilet Partisi'nin 2001'de kapatılmasının ardından Altınok'un yeni siyasi rotası aynı tarihte kurulan Adalet ve Kalkınma Partisi oldu. Turgut Altınok siyasi hayatı boyunca hangi konularla gündeme geldi, bir de ona bakalım. Altınok özellikle AK Parti eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'le olan tartışmalarıyla gündeme geldi. Siyasi hayatının büyük bölümünü Keçiören Belediye Başkanı olarak geçiren Altınok, 2004'teki seçimi bu kez AK Parti saflarına dahil olarak kazandı. Dönemin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'le yıllarca sürecek gerilimi de tam olarak bu zamanlarda başladı.
2005 yılına gelindiğinde parti içi tartışmalar gündeme damga vurdu. Altınok, Gökçek'in Keçiören Belediye Başkanı olduğu dönemde borçsuz devraldığı belediyeyi borçlandırarak batırdığını ileri sürdü. Gökçek bu suçlamaya Keçiören'in borcu 200 trilyon lirayı buldu. Uçan kuşa borçları var, bütün malları hacizli şeklinde karşılık verdi. 2006 yılına gelindiğinde ise gerilim silahlı baskın boyutuna ulaştı. Tartışmanın nedeni Keçiören'deki Fatih Sultan Mehmet Parkı'nda Keçiören Belediyesi'ne ait tabelanın sökülmesiydi. Tabelanın sökülmesine park görevlileri müdahale edince tartışma yaşandı. Birkaç gün sonra ise kimliği belirsiz kişilerce Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Daire Başkanlığı kurşunlandı. Melih Gökçek saldırıdan Altınok'u sorumlu tuttu. Altınok ise iddiaları yalanladı. İki isim arasındaki mücadele silahlı baskından sonra da sürdü. Yaşanan krize dönemin Başbakanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan el koydu. Partide bu konuyla ilgili bir soruşturma komisyonu oluşturuldu. Ancak bu girişimlere karşın Gökçek ve Altınok arasında gerginlik devam etti. 2008'de gelindiğinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için resmi bir şekilde yarışa tutuştular. 2009'daki yerel seçimlerde ise Altınok, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in artık değişmesi gerektiğini, Büyükşehir Belediyesi'nin sadece Ankara'yı değil Türkiye'yi de geri götürdüğünü savundu. Ancak Erdoğan Büyükşehir adaylığı tercihini bir kez daha Melih Gökçek'ten yana kullandı. Altınok ise bir kez daha Keçiören adaylığına razı oldu. Yerel seçimlere giden süreçte Altınok'un Gökçek'e karşı o dönem MHP'nin adayı olan Mansur Yavaş'ın Büyükşehir'de desteklenmesini istediği iddiaları kulislerde çokça konuşuldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi ile iplerin gerilmesine neden olan bir diğer konuysa Altınok'un Türkiye'nin en yüksek kulesi olacak dediği Cumhuriyet Kulesi'ydi. 2003 yılında temeli atılan kulenin yapımı bu karmaşada askıya alındı. Mahkemenin inşaat ruhsatını iptal etmesiyle 171 metre planlanan kule 144. metresinde durmuş oldu. O dönem proje için 27 milyon lira harcandığı söylendi. Kule yıkılsın yıkılmasın tartışması sürerken en son 2020 yılında tekrar inşaatına başlanan kule 15 Mart'ta açılacak. Kulenin toplam yapım maliyeti ise 350 milyon liranın üzerine çıktı.
2014 yerel seçimlerine gelindiğinde Altınok AK Parti'den istifa edip Büyük Birlik Partisi'nden Keçiören Belediye Başkan adayı oldu. Ancak kazanamadı. Babası siyaseti bırakınca kızı Ayça Altınok da İyi Parti safına geçerek siyasete atılmıştı. Ama kısa sürdü. Akşener'in efsane belediye başkanının kızı diye tanıttığı Ayça Altınok, babası 2019 yerel seçimlerinde AK Parti'den yeniden belediye başkan adayı gösterilince İyi Parti'den istifa etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, metal yorgunluğu gerekçesiyle 2017'de bazı belediye başkanlarının istifasını istedi. İstifası istenen başkanlar arasında Melih Gökçek de yer alıyordu. Altınok ise 2009'da hakkında açılan davalardan beraat etti. 2019 yerel seçimlerinde ise Keçiören Belediye Başkanlığı için AK Parti'den aday gösterildi ve bir kez daha seçildi. Altınok ve Gökçek'in yıllar sonra 2021'de aralarındaki tartışmalara son verdiği, CHP'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a karşı ortak muhalefette anlaşma sağladıkları ileri sürüldü. 2019 yerel seçimlerinde Mehmet Özhaseki ile girdiği Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kaybeden AK Parti, Ankara adaylığı için ince eleyip sık dokudu. Yapılan kamuoyu anketlerinde Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı geçen bir aday bulunamadığı kulislerde iddia edildi. Adaylık için Turgut Altınok'un yanı sıra Melih Gökçek sonrası belediye başkanlığını vekaleten yürüten Mustafa Tuna, eski Altındağ Belediye Başkanı Veysel Tiryaki ve AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan'ın isimleri de gündeme geldi. Ancak Erdoğan, Ankara'nın ülkücü kökenli Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a karşı Turgut Altınok'ta karar kıldı. Altınok'un 2008 yılında başlayan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı hayali 31 Mart 2024 seçimlerinde gerçek olacak mı? Hep birlikte göreceğiz.